Evet, gördüğünüz gibi elmalı kekimiz hazır. Fırında çıktı puf puf. Hamurumuzda ne vardı? Bir su bardağı sütümüz vardı. Bir su bardağı şekerimiz vardı. Bir su bardağı, bir parmak eksik yağımız vardı. Ee, bir kabartma tozumuz vardı. Bir vanilyamız vardı. Önce şekerimizi üç yumurta üç yumurtayla güzelce çırpıyoruz. Ee, sütümüzü yoğurt, e, sütümüzü, şekerimizi ekliyoruz. Güzelce malzememizi çırpıyoruz. Ee, onun şeyini de vermiyorum arkadaşlar. Ölçüsünü vermiyorum. Ee, bir buçuk bardak ekleyin. Öbürünü de sonra gördüğünüz gibi ekleyin. İki tane de elmamız vardı. Gördüğünüz gibi elmalarımızı halka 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 soyup şekerle, sıvı yağla, tarçınla buluşturup e, üzerine diziyoruz. Gördüğünüz gibi harika oluyor. E, İsterse benmari usulü çikolatanızı eritin, isterse böyle damla çikolata serpiştirin, sıcaklıkta eriyor. Motor sesi de girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oh ne güzel. Bana da destek olursan sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.